Merhaba arkadaşlar. Egzersizlerinizi yaptınız mı? Eğer egzersizlerinizi yapmışsanız artık düzgün bir şekilde makine çekebiliyorsunuz demektir. Kendinizi tebrik edebilirsiniz. Ben de sizi tebrik ediyorum. Ve bugün en çok kullandığımız iki dikiş türünü göstermek istiyorum. Çıma ve gaze dikişleri. Çıma dikişi dediğimiz milim dikiştir. Gaze dikişi dediğimiz dikiş ise bir ayak genişliğinde çekilen dikiştir. Her ikisi de kıyafetlerimizi dikerken kullandığımız üst dikişlerdir. Yani bunlar görünür dikişlerdir. Bunun için de çok düzgün çekilmeleri gerekir. Yaka, kol, bel, cep, roba, manşet, yani aklınıza gelebilecek her yerde sağlamlığı arttırmak, kapatarak temizlemek veya monte etmek için bu dikişleri bol bol kullanıyoruz. Yeri geldikçe bu dikişleri uygulamamız gerekeceği için bilmeniz gerekiyor. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Evet, ben bunun için şöyle aynı boyutlarda yaklaşık iki tane kumaş hazırladım. İki farklı renkte kullandım ki siz daha rahat görebilirsiniz diye. E, boyutu çok önemli değil ama egzersiz yapacağınız için siz bunu daha uzun da e, kesebilirsiniz. Bu iki kumaşı şöyle kenarları tam denk gelecek şekilde üst üste koydum. Şöyle bir düzelttim ve kılavuz olması açısından cetvelle bir santimden bir düz çizgi buradan çizebilirsiniz. Kurşun kalem kullanabilirsiniz bunun için. Aynı işlemi diğer parçamda da, burada da gaze göstereceğim. Birinde çıma, birinde gaze göstereceğim için aynı işlemi diğer parçamda da yine kenarları denk getirip yerleştirdim. Ve bir santimden cetvelle çiziyorum. Egzersiz parçalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, çizdiğimiz çizgiden bir santimlik düz makinamızı çektik. Paylarımızı ikisini de şöyle yatırdık. Tek tarafa doğru yatırdık. Kumaşımı çeviriyorum.
Paylar benim sağ tarafımda kalacak şekilde. Çünkü oradan mesafe alacağım. Kumaş kenarını baskı ayağının iki milim kadar sağına doğru çekiyorum. Baskı ayağını kumaş kenarının iki milim kadar yanına çekiyorum. Ve iğneyi şöyle bir batırıp bakıyorum benim çıma mesafemi veriyor diye. Şu an veriyor. Şöyle ben nokta koyarak da göstereyim çıma mesafesi nedir. Yaklaşık şu mesafe. Makinamızı çektiğimiz zaman yaklaşık bu mesafeden çımamız, çıma görüntümüz oluşması gerekiyor. Şimdi e, gözünüzü baskı ayağınızın kenarından, kumaş kenarından ayırmıyorsunuz ve kumaş kenarınızı sürekli baskı ayağının o hizaladığınız kenarında görerek devam ediyorsunuz. Çıma dikişlerinin düzgün olması gerektiğini söylemiştik. Çünkü bunlar görünür dikişler. Ee, hem kumaşa, giysimize bir özellik katıyor, hem de aynı zamanda bir sağlamlaştırma sağlıyor diyoruz. Evet, çıma dikişimizi bu şekilde bitirdik. Horozu yukarı kaldırdık. Tekrar iğne yukarıda, ipimi çektim. Evet. Şu da bizim çıma mesafemiz. Evet, şimdi de gaze dikişimizi görelim. Yani bir ayak genişliğinde e, dikişi nasıl yapıyoruz? Yine ilk önce iki kumaşı birbirine birleştiriyorum çizdiğim çizgi üzerinden. Horoz yukarıda, iğne yukarıda kaldırdım. Ve yine payları ikisini de şöyle sağ tarafa doğru yatırdım. Ayak dediğimiz, burada ayak diye bahsettiğimiz makinenin baskı ayağıdır. Makinenin baskı ayağını bu sefer kumaş kenarına denk getiriyorum. Böylece bir ayak genişliğinde mesafeden makinamı çekeceğim. Yine gözüm baskı ayağının kenarında ve e, kumaş kenarının baskı ayağının kenarından gitmesini sağlıyorum burada. Gözümü kenardan ayırmıyorum. Kumaşlarımı güzelce aç, açıyorum. Ee, isterseniz bunu ütüleyerek de yapabilirsiniz.
Evet, yine horozumu yukarı aldım. Şu şekilde. Bu da bizim gaze diye tabir ettiğimiz makina dikişimiz. Evet arkadaşlar, bu iki dikiş türü, çıma ve gaze dikişleri, bizim kıyafetlerimizi dikerken veya herhangi bir şeyi de dikerken aslında mefruşatta bile çok fazla kullandığımız iki dikiş türüdür diyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.